Bilmeliydim, o var değil mi aklında? Olansın sen suskunluğumun farkında, süründür. Gelirim ya ben arkandan, yak istersen ya da söndür farkınla. Ecel olmuş kollarıma zincir. Sudan çıkartmıyorsan bari en dibe indir.
En dibe.
Bir Allah bir de sana olan aşk birdir. Kimsin diye de sorma şairin biri. Al korkma, bütün harfler senin olsun. Ben korkuyordum fakat seninle doğdum. Güneşim doğmasın yeter ki umut olsun.
Yeter ki umut olsun.
Sen dene, yeter ki umudun olsun. Herşeyimi vermediniz, alın herşeyimi.
Alın her şeyimi.
Sessizliğimi niye bıraktınız geri?
Neden?
Beni bana bile vermeyip itin geri. Aşık kimdir diye sorma itin biri. Hiç mi düşünmedin neyim ben? Demedin mi peki yazıktır seveyim ben?
Yazıktır.
Sensin aşkın tek eş anlamı. Bir beni mi zıt yaptı bu kader? Mantık olmasa bile aşkta.
Hayır.
Hayır, pişman olmam ben senden asla. Bir kere olsun gel de omzuma yaslan. Nasıl yazıyorsun diye sorma aşkla. Çekilmez çile dünyada sebepsiz. Hayat sen için yaşarsam tiksinç. Gülmeyi bilmeden ölmeyi öğrenen insanın tekiyim değil mi ne tiksinç. Her gün seni çizdim hayallerime. Her gece sıkılmadan seni diledim hep. Sen rüya görürken benim kalbim kurak. Sensiz değilim aslında, seninleydim hep. En uzun gecem bu ve sabahlar olmuyor. Çok yordum kendimi, aşk bu yok olmuyor.
Olmuyor.
Yaşamak sensiz imkansız, çok zor. Nasıl yaşıyorsun deme, seninle de olmuyor. Ayaklarımın altında çiçekler.
Çiçekler.
Susuz değil, sensiz solan çiçekler. Değer veren gelmese de bekler. Niye yaşıyorsun deme, arıyorum sebepler.